Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, yirmi sekiz Temmuz ile dört Ağustos tarihleri arasındaki hafta içinde melek kartlarımızın biz sevgili burçlara mesajı neler bakalım? Ne diyor melek kartlarımız? Her burç, her burç için hangi mesajı veriyor arkadaşlar? Onun için kartlarla bir çekim yapacağız. Bakalım. Şimdi özellikle kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olun. Kanalıma hoş geldiniz bu arada. Hepinizin iyi olmasına niyet ediyorum. Güzel yorumlarınızı yazın. Like atın, abone olun. Tavsiye edin. Yani daha birçok katkıda bulunabilirsiniz bana. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum sevgili takipçilerim. Sevgili takipçi ailem. Şimdi arkadaşlar e, biliyorsunuz bir Ağustos'tan itibaren Merkür Retro'ya giriyor ama gölgesini hissediyoruz. Tam anlamıyla beş Ağustos'ta Merkür Retro'ya girecek ve otuz bir Ağustos'a kadar devam edecek. Şimdi Merkür Retro deyince ne anlıyoruz? Toplum tarafından herkes işte elektronikler bozuluyor, şöyle oluyor. Evet oluyor. Bunlar olmuyor değil, oluyor. Fakat herkesin doğum haritasına göre değişebiliyor bu etki. Kimisini hiç etkilemiyor, kimisini etkileyebiliyor. Bizim doğum haritamıza göre bunlar değişkenlik gösterebilir. Ee, evet, Merkür Retro'da bunlarla ilgili sorun yaşayabiliriz. Yaşamamaya niyet edelim. Yani teğet geçmesine niyet edelim. Şöyle yandan bir kendine göstersin ve geçsin. Artı Merkür Retro'da eski sevgililerimiz, geçmişten gelen eski eşlerimiz, sevgililerimiz, partnerlerimiz hortlayabilir, meydana çıkabilirler. Ee, biliyorsunuz e, Merkür'le gelen metro ile gider diye bir söz vardır halk arasında. Merkür Retro'ya gelen, eskiden gelen sevgililer, partnerlerimiz gelirse arkadaşlar gideceklerini bile, bilerekten al, alırsınız. Yani şöyle söyleyeyim ya, ben almak istemiyorum diyorsanız seçim sizin, almayabilirsiniz. Almayın da zaten, çünkü Merkür Retro ile gelenler gidecektir. Bu kesin bir şey. Ay, ya gelsin ben biraz intikamımı alayım sonra göndereceğim onu derseniz sorun yok. Alın, ondan sonra zaten gidecek. Ona göre duygularınızda değil, o kişiyi aldığınız zaman duygularınızda değil, mantığınızla hareket ederekten görüşmeye devam edin. Ama bilin ki bir şeye bahane edip tekrar geri gidecektir. Onun haricinde şöyle bir artısı daha var Merkür Retro'nun. Geçmişten yarım kalmış işlerimizi tamamlamakla ile ilgili, yani yıllar öncesi bile olan bir işinizi tamamlamak için size bir fırsat çıkabilir. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bu fırsatı değerlendirin. O yarım kalan işinizi, yıllar önceki olan yarım kalan işinizi tamamlayın bu süreçte ve sonucuna ulaştırın arkadaşlar. Evet, şimdi kolektif enerjiye niyet ediyorum. Şu anda beni dinleyen tüm takipçilerimin niyetlerine göre, burçlarına göre, sevgili melek kartlarımın, evrenden gelen melek kartlarımın, meleklerimin tüm burçları olan mesajlarını sizler için okumaya niyet ediyorum. Evet, melek kartlarım yirmi sekiz Temmuz ile dört Ağustos tarihi arasındaki süreçte bütün burçları olan mesajlarınız nelerdir? Niyet dedim ben. Açıyorum şimdi.
Bakalım neler gelecek arkadaşlar. Şimdi bugün e, Koç burcundan başlıyoruz. yirmi sekiz Temmuz dört Ağustos tarih arasındaki tarih haftada süreçte sevgili melek kartları Koç burcu için mesajı nedir diyorum. Neymiş? Bir mucize bekle. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle. Koç burçları, yükselen burcu Koç, ay burcu Koç olanlar. Bu hafta beklediğiniz bir mucize olacak. Bu mucizenin sizin hayrınıza olmasını niyet ediyorum. Sevgiyle aldım, kabul ettim diye yorumlara yazarsanız enerjiyi aktifleştirmiş olursunuz sevgili Koç burçları. Çok güzel bir mucize. Ee, inşallah hayatınızın değişimiyle ilgili olabilir. Çok güzel bir enerjisi var çünkü bu kartın. Sevgiyle alın, kabul edin. Size müthiş bir şekilde sevgi enerjisinin akmasına niyet ediyorum. Sevgi enerjisi hissettim sizin için sevgili Koç burçları. Evet. Şimdi ikinci burcumuz Boğa. Boğa burcu için melek kartlarımız yirmi sekiz Temmuz dört Ağustos tarihleri arası için Boğa burçlarına mesajın nedir diyorum. Neymiş? Güvendesin. Hmm. Sen ve tüm sevdiklerin tamamıyla güvendesiniz şimdi ve her zaman. Yani bu hafta sizin güvenle ilgili e, kafanızdaki soru işaretleriniz neyse bence bu hafta güvende olduğunuzu gösteriyor. Bir güven takıntınız olmuş olabilir sevgili boğa burçları, yükselen burcu boğa, ay burcu boğa olanlar. Bu konuda bu hafta size rahat bir süreç geçireceğinizi söylüyor sevgili melek kartlarımız. Şifayla, e, sevgiyle aldım, kabul ettim diyorsunuz. Yazın, aktifleştirin. Evet, şimdi İkizler Burcu'na geldik. yirmi sekiz Temmuz ile dört Ağustos tarihleri arası için sevgili melek kartlarımız. İkizler Burcu için mesajı nedir? Evet, evet çıkmış arkadaşlar. Evet, kalbindeki sorunun cevabı evet. Ben de yükseleni ikizler olaraktan evet cevabı bana da gelsin. Evet, kendi burcu ikizler, yükseleni ikizler, ay burcu ikizler olanlar için bu hafta için neyi düşünüyorsunuz, neyi yapmak istiyorsunuz? Hangi konuda harekete geçmek istiyorsunuz? Evet enerjisi sizinle birlikte halloldu, bitti diyelim. Dileğimizin kabul oldu diyelim. Sevgiyle aldım, kabul ettim ben de. Evet, tüm İkizler Burcu'na gelsin bu. Çok güzel bir kart bu. Ee, kalbindeki sorunun cevabı. Kalbinizden ne geçiyordu? Ne düşünüyordunuz? Neyi kafanız takılmıştı? Neyi yapmak istiyordunuz? Yani çok güzel enerjisi olan bir kart bu. Evet, bütün bu hafta dileklerimizin gerçek kolaylıkla gerçekleşmesine niyet ettim ben de İkizler Burcu olaraktan. Evet arkadaşlar, şimdi neye geldik? Yengeç Burcu'na geldik. Evet, melek kartlarımız yirmi sekiz Temmuz'da dört Ağustos tarihleri arasında Yengeç Burcu için hangi mesajı vermek istersiniz?
Araştır. Hmm. Farklı seçenekleri dene. Bir yavru kedi edası yeni yolları araştır. Yengeç burçları, yükseleni yengeç, ay burcu yengeç olanlar. Sizin hedefinizle ilgili olaraktan sizin bir hedefe ilerlediğinizi fakat bununla ilgili kararsızlık enerjisi yaşayabilirsiniz. Araştırma yaparaktan yolunuza devam etmeniz gerektiğini söylüyor bu kartımız. Sevgili yengeç burçları, yani hemen hızlıca olsun diyerekten hızlı hareket etmemeniz gerekiyor. Bir araştırma içine girip bu şekilde yol almalısınız. E, dikkatli temkinli gidin sevgili yengeç burçları. Evet, şimdi Aslan burcuna geldik. Evet sevgili meleklerim, melek kartlarım. yirmi sekiz Temmuz ile dört Ağustos tarihleri arası için Aslan burcuna hangi mesajı vermek istersin? Hafifle. Yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek. Aslan burçları bu hafta yapmanız gereken şey ne biliyor musunuz? Sadece kendinizi sevmek. Eşyadan kurtulabilirsiniz. Hayatınızda size zorluk sorun çıkaran kişilerden kurtulabilirsiniz. Başkalarına çok fazla vericiyseniz işte karşı taraf benim yaptığım iyiliği anlamadı, namkör davrandı. Yani ben daha ona ne yapabilirim dediğiniz kişileri hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Size zarar veren, yani kısacası yaptığınız işte ve çevrenizdeki insanlarla size hizmet etmeyen herkesi hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Size hizmet etmeyen eşyanız olabilir, size hizmet etmeyen davranışlarınız olabilir. Bunları hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor ve çıkarmanıza niyet ediyorum. Sevgiyle aldım, kabul ettim diye yazın. Çünkü bu gerçekten aslan burçlarının ihtiyacı olan bir kart. Aslan burçlarını çok iyi tanıdığım için sevgili aslan burçları hafiflemeniz için buna ihtiyacınız var. Evet sevgili aldım, kabul ettim deyin. Evet şimdi nereye geldik? Başak Burcu'na geldik. yirmi sekiz Temmuz ile dört Ağustos tarihleri arası için sevgili meleklerim, melek kartlarım, Başak Burcu için hangi mesajı vermek istersin? Yeni bir dünya, yeni bir dünya. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin. Çok çalışıp çok yorulduysanız ya da bir değişim ihtiyacı hissediyorsunuz, yeni bir hayat, yeni bir düzen kuruyorsanız zaten çevrenizdeki melekler ya da iyi insanlar, iyi niyetli insanlar size bunun için yardımcı oluyorlar. Sevgili Başak Burçları, yeni bir oluşumun içine giriyorsunuz. Korkmadan yolunuza devam edin. Bu hayat yeni bir oluşum, yeni bir değişim. Sizin için çok iyi gelecek yeni dönüşümler içinde siz mükemmel bir kararlar alacaksınız. Yeni bir dünya için bu hafta çok güzel, olumlu kararlar alıyorsunuz sevgili Başak Burçları. Sevgili aldım, kabul ettim. Mükemmel bir değişimdesiniz ve yeni bir hayat, yeni bir dünya. Gerçekten Başak Burçları için yeni adımları var bu hafta. Sevgili aldım, kabul ettim deyin. Evet şimdi teraziye geldik. yirmi sekiz Temmuz'la dört Ağustos tarihleri arası için sevgili meleklerim, melek kartlarım, terazi burcu için hangi mesajı vermek istersiniz?
Işığını yarat. Düşüncelerinle, duygularını ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Yani şöyle söyleyeyim sevgili terazi burçları. Sizin kendinizi fark etmeniz gerekiyor. Bu hafta kendinizle ilgili bir farkındalık yaratmanız gerekiyor. Yani kendinizi çok iyi tanımanız olabilir. Yanlış yaptığınız bir şeyin doğrusunun bu olduğunu fark edebilirsiniz. Yani farkındalığınızın arttığı bir hafta olacak. Bu da size değişim dönüşüm getirebilir. Işığınızı fark edip kendinizi çok iyi tanıyıp kendiniz için güzel ışıklar yaratabileceğiniz anlamına gelebilir sevgili terazi burçları. Siz kendi ışığınızı yarattığınız zaman zaten hayatınız için, hayatınızın e, değişim için bir adım atmış olacaksınız ve gelecekte de çok iyi noktaya geleceksiniz. Aslında terazi burçları için ışığını yarat melek kartlarımızdaki mesaj bunu anlatıyor. Belki kendi ışığını farkında olmayan terazi burçları vardır. Yükseleni terazi olup ay burcu terazi olanlar, sevgili terazi burçları bakın, ışığınızı yaratmanız gerekiyor. Bunun için de farkındalığınızın artıp kendiniz için güzellikler yapmanız gerekiyor. İnşallah bunların farkına varıp tekrardan yeni bir hayat döngüsünün içine girmenize niyet ediyorum. Sevgiyle aldım, kabul ettim yazabilirsiniz. Evet, teraziden sonra nereye geldik? Akrebe geldik. yirmi sekiz Temmuz ile dört Ağustos tarihleri arası için o hafta için sevgili meleklerim, melek kartlarım, Akrep Burcu için hangi mesajı vermek istersin? Dileğin oldu, yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil. Vallahi Akrep burçları bu hafta çok şanslısınız. Yani daha önceki zamanlarda uğraşıp dediğiniz, dediğiniz konunuz neyse bu hafta bunun gerçekleştiğini göreceksiniz. Dileğiniz gerçekleşiyor, önünüze geliyor, düşüyor. Ve güzel bir hafta geçirmeniz dileğiyle diliyorum size. Sevgiyle aldım, kabul ettim yazın lütfen. Akrep'ten sonra ne geldi geriye arkadaşlar? Yay burcu kaldı. yirmi sekiz Temmuz ile dört Ağustos tarihleri arası için sevgili meleklerim, melek kartlarım, Yay burcu için hangi mesajı vermek istersiniz? Geçmiş şifası. Geçmişinde barış, onu şifalandır. Şu anda yaşadıkların kökeni geçmişinde yatıyor. Şimdi yay burçları. Geçmişi şifalandırmak demek, geçmişten gelen kafanızı, zihninizi yoran konuları affetmeniz gerekiyor. Yani geçmişte sizi kimler üzdüyse, sizi kimler kırdıysa, bunlarla ilgili affetme meditasyonları yapabilirsiniz. Affedin. Eğer affetmezseniz hala yaşadığınız durumdan devam edeceğiniz anlamına geliyor. Geçmişi şifalandırma kartına ilgili geçmişte herkesi affettiğiniz zaman, şimdi şöyle sesler duyar gibi oluyor. Ben suçlu değildim ki o suçluydu. Hayır, affettiğiniz zaman o kadar çok kendinize artınız oluyor ki kendinize karınız oluyor. Bunu unutmayın. Siz rahat bir hayat yaşayacaksınız. Onu enerjisel olarak affettiğiniz zaman siz çok iyi bir hayat yaşayacaksınız. Çünkü affetmediğiniz sürece o geçmişte kimi affetmediyseniz enerjisi sürekli sizinle, sürekli sizi yoracak, enerjinizi yoracak, yaşadıklarınız ona bağlı olarak sizi yoracak. Affetmeye niyet edin arkadaşlar.
E, şu dört kelimeyi kullanmanızı niyet ediyorum özellikle yay burçları için. Geçmişte kimi affedemiyorsanız gözlerinizi kapatın. Küçük bir meditasyon çalışmasıdır bu. Bu da benden size katkı olsun. Karşınızdaki kişiyi hayal edin. Onun karşınızda ruhen durduğunu hayal edin. İmgeleyin yani. Ona şu cümleleri söyleyin. Seni tanıdığım andan itibaren seninle ilgili her ne yaşadıysam her şeyin yüzde yüz suçlusu benim. Özür diliyorum. Beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Bunu üç kere tekrarlıyorsunuz. Siz söylüyorsunuz. Sonra bunun tam tersini yapacaksınız. O imgelediğiniz, affedemediğiniz kişi kimse karşınızda, o şu anda size söylüyor. Karşınızdaki kişi diyor ki size, seni tanıdığım andan itibaren seninle ilgili her ne yaşadıysam her şeyin yüzde yüz suçlusu benim. Özür diliyorum. Beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Bunu da karşı taraf size üç kere söylediğini düşünün, imgeleyin, hayal edin. İkiniz de birbirinizi affetmiş olacaksınız. Bu geçmişi şifalandırma, affetme meditasyon çalışmasıdır arkadaşlar. Bunu yapan tüm arkadaşlara katkı olsun, şifa olsun. Şimdi diyecektir ki arkadaşlar, tam bu videoyu tam anlamıyla seyreden arkadaşlar, yani biz yapamaz mıyız? Arkadaşlar, e, tüm burçlar şu anda beni dinleyen kimler varsa, bu videoyu kimler seyrediyorsa bunu geçmişi şifalandırmakla ilgili olarak tüm arkadaşlar yapabilir. Hepinize şifa olsun, katkı olsun benden. Sevgili aldım, kabul ettim diye yorumlara yazın, enerjiyi aktifleştirin. Güzel bir çalışmadır, çok güzel bir ve bu süreci, bu çalışmayı geçmişte affedemediğiniz kişi kimse aklınıza geldikçe sürekli tekrarlayın. Sürekli, yani bunu bir kere, iki kere, üç kere yapmak gerek yok. Sürekli artık o kişiyi zihninizde unutana kadar, aklınıza gelmeyene kadar bu çalışmayı devam edeceksiniz. O zaman zihninizde unuttuğunuz zaman o kişiyi gerçekten bu çalışmanın sonunda geçmişi şifalandırmış olacaksınız. Katkı olsun size. Evet, ben size katkı olarak gönderdim. Sevgiyle alın, kabul edin siz de. Evet, yay burçları. Şimdi e, yay burçlarından sonra oğlak burçları geliyor arkadaşlar. yirmi sekiz Temmuz dört Ağustos tarihleri için meleklerim, sevgili meleklerim, melek kartlarım. Oğlak burçları için hangi mesajı vermek istersiniz diyoruz. Güç sende. Gücünü eline al. Gidişata, kuşkuya ve tüm korkularına dur de. Oğlak burçları, yükselen oğlak, ay burcu oğlak olanlar. Yani zaten güçlü bir kişiliğe sahipsin. Çok güçlüsün. Neden kafanda takıntıların var? Neden bazen zaman zaman aralıklarla ilgili korkular yaşıyorsun? Bence bu korkuları at kafandan, gücün sende olduğunu düşünerek kendini zaten güvende birisi. Hiç kimseye takılı kalmadan yoluna devam etmelisin. Güçlü bir karakterdesin. Ama korkuların demek ki ara ara seni sıkıntıya sokuyor. Demek ki oğlak burçları. Evet, bu haftanın mesajı da oğlaklara buydu. Sevgili aldım, kabul ettim deyin. Enerjiyi aktifleştirin arkadaşlar. Yorumları yazabilirsiniz.
Oğlak burçlarından sonra Kova burçlarına geldik. Evet, yirmi sekiz Temmuz ile dört Ağustos tarihleri arası için Kova burçları, yükseleni Kova, Ay burcu Kova olanlar. Bakalım sevgili meleklerimiz, melek kartlarımız size hangi mesajı vermek istiyor? Kovalar. Kabuğunu kır. Olduğun kişi ol, hem kendine hem dünyaya karşı artık kendin olma vakti geldi. Kovalar, kendinizin olma vakti gelmiş. Birilerinin baskıları altında yaşıyorsanız, kendinizden ödün veriyorsunuz, baskılanıyorsanız demek ki siz kendiniz değilsiniz. Kendiniz olmanız gerekiyor. Kendiniz olabilmeniz için kabuğunuzu kırmanız gerekiyor. Bu hafta bunun için bir adım atabilirsiniz demek ki sevgili kova burçları. Kova burçlarından sonra balık burçlarına geldik. Evet, yirmi sekiz Temmuz ile bir, pardon dört Ağustos tarihleri arası için sevgili meleklerimiz, melek kartlarımız, e, kova burçları için, pardon balık burçları için hangi mesajı vermek istersiniz? Bakalım. Evet, balıklar. Al. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Sevgili balıklar, yirmi sekiz Temmuz ile dört Ağustos tarihleri arasında hediye, ürün, altın, maddi, manevi size ne gelecekse bunları sevgiyle alın, kabul ettin. Çünkü güzel hediyeleriniz olabilir. Sınırsız hediyeleriniz olabilir. Bunları sevgiyle aldım, kabul ettim diye yazın. Sınırsız bir şekilde size bu hafta hediyeleriniz, sevgi, maddi ve manevi enerjileriniz aksın. Evet, balık burçlarımıza da burçlarım, e, mesajlarımız bunlardı arkadaşlar. Kanalıma abone olun, yorumlarınızı yazın arkadaşlar. E, bu haftalık haftalık olarak melek kartlarının mesajlarını fırsat oldukça yapmaya niyet ediyorum. Sevgiyle aldım, kabul ettim diye yorumlara yazarsanız enerjiyi aktifleştirirsiniz. Güzel mesajlar vardı hepinize. Hepinize şifa olsun, katkı olsun. Meditasyon çalışması hepinize şifa olsun, katkı olsun arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.